Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Bunlar gerçeği açıklayan kitabın ayetleridir. Biz inanan bir toplum için Musa ve Firavun'un haberlerinden bir bölümünü sana gerçek olarak anlatacağız. Şüphesiz Firavun yeryüzünde azmış, halkını çeşitli sınıflara ayırmıştı. O onların içinden bir grubu oğullarını boğazlamak ve kadınlarını sağ bırakmak suretiyle güçsüz düşürmek istiyordu. Gerçekten o bozgunculardandı. Ama biz de istiyorduk ki o yerde güçsüz bırakılanlara lütufta bulunalım, onları önderler yapalım ve onları ötekilere mirasçı kılalım. Ve onları yeryüzüne sağlamca yerleştirelim, Firavun'a, Haman'a ve ordularına korkmakta oldukları şeyleri gösterelim. Biz Musa'nın annesine, çocuğu emzir, başına bir şey gelmesinden korktuğun zaman da onu ırmağa bırak. Korkma, üzülme. Çünkü biz sana onu geri göndereceğiz ve onu elçilerimizden biri yapacağız diye vahyetmiştik. Sonra Firavun'un adamları çocuğu bulup aldılar. Oysa o sonunda kendileri için bir düşman ve bir tasa olacaktı. Gerçekte Firavun, Haman ve orduları yanılmışlardı. Firavun'un karısı şöyle dedi: Bana da sana da göz aydınlığı olacak bir çocuk. Onu öldürmeyin. Belki bize bir yararı olur ya da onu evlat ediniriz. Oysa onlar işin sonunun farkında değillerdi. Musa'nın annesinin gönlü bomboş hale geldi. Öyle ki eğer biz inananlardan olması için kalbini güçlendirmemiş olsaydık, neredeyse işi açığa vuracaktı. Annesi Musa'nın kız kardeşine onu izle dedi. O da onlar farkına varmadan Musa'yı uzaktan gözetledi. Biz daha ilk günden itibaren çocuğun süt annelerinden emmesini engellemiştik. Bu durumu öğrenen kız kardeşi dedi ki, sizin için onun bakımını üstlenecek ve ona öğüt verip eğitecek bir aile göstereyim mi? Böylece biz onu gözü aydın olsun, tasalanmasın ve Allah'ın sözünün gerçek olduğunu bilsin diye annesine kavuşturduk. Ama onların çoğu bunu bilmemektedirler. Biz Musa en güçlü çağına ulaşıp olgunlaşınca ona hikmet ve ilim verdik. İşte biz iyi iş yapanları böylece ödüllendiririz. Musa halkının habersiz olduğu bir sırada kente girdi. Orada